Hay Allah ya. Gece gece iş çıkardım başıma. Kör alasıca. Sesini de duydum. Nereye gitti bu ya? Görüyor musun? Yok işte, yok. Uf. Ay. Gece karanlık, görünmüyor ki hiçbir şey. Şu telefon ışığını yakayım. Hah. Yok işte, yok. Allah Allah. Ha. Ha. Şükür. Buldum ya. Oradaymış. Ay. Ay. Vallahi üzülürdüm ha. Az kalsın Ela'nın çatal kaşık takımını bozuyordum. Bir daha silkilerken dikkat edeyim bari. O ne ya? Bunlar ne böyle ya? Bunlar ne böyle ya? Orada da var. Ha. Burada da var. Aa. Aa. Allah Allah. Bu ilaçlar Burcu'nun olmasın sakın. Tabii ya. Murat nereye?
Ben biraz hava alacağım.
Murat Bey, ee, biz de yanınıza gelecektik.
Hayrola Hakan? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Ee, müsaadenize gidiyoruz Murat Bey. Biz kimsenin yüzüne bakamıyoruz bu evde. Siz bize güvenip Zeynep'e emanet ettiniz. Ve ben emanete sahip çıkamadım. Gül'ün hiçbir kabahati yok ama onun da düşüncesi benden farklı değil. Keşke, keşke ne olacaksa bana olsaydı, benim başıma gelseydi. Ben ölseydim keşke de Zeynep'e bir şey olmasaydı. Çok üzülüyorum. Kahroluyorum.
Bakın çocuklar. Ceyda zaten en başından bize zarar vermek için geldi. Yani o gün olmasa bir gün mutlaka bir fırsatını bulup istediği şeyi yapmaya çalışacaktı zaten. Tamam, yani hepimiz daha dikkatli olabilirdik. Benim de Zeynep'i göndermemem gerekiyordu. Eğer biz bir suçlu arayacaksak bu sadece siz değilsiniz.
Elimizde değil Murat Bey. Yani biz kahroluyoruz. Kimsenin yüzüne bakacak halimiz kalmadı. Yani artık bizim size bir hayrımız dokunmaz. Gerçi kendimize de bir hayrımız kalmadı. O yüzden izninizle biz gidelim artık.
Konağın icra kararı onaylandı. Maalesef itirazımız reddedildi. Konağı boşaltmamız gerekiyor.
Peki, madem gitmekte kararlısınız, yolunuz açık olsun. Ama gece vakti gitmeyin. Sabah gidersiniz.